Zor başlattım. Ay oha! Aa iki vuruyor lan bu, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Ya her şey benim başıma, her şey. Tamam gelsin, bırakın gelsin ya. Bırakın gelsin. Gerçekten bırakın gelsin. Üf. Lan. Karşım bu kim? Lan yardım et. Oğlum bana yardım et asıl. Benim zombime bak. Oğlum bana yardım edin lan. Aa gelmiyor. Aa geliyor. Geliyor lan. Kardeşim sen, ben iyi silah var. Ben vururum. Merak etme. This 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 de diye diye diye. Boss. Ne diyorum lan? Bağırıyorum. Ne bağırıyorsun be? Kurbana. Aa. Aa boss orada. Aa kız burada duruyor. Nasıl çıktın lan oraya? Oraya nasıl çıktın lan? <laughs> Nasıl çıktın lan oraya? Oha kız başarmış ha. Taktiği işe yarıyor. Galiba şuradan çıktı, dur. Buradan çıktı değil mi? Abi bak ben ne bak. Ya ben biliyorum buradan çıktığını ya. Buradan çıkmış baksana. Ay dur. Lan dur çıkamıyorum. İşte buradan çıkmış ya. Bu kız taktiği bile. Oha. Ben de buraya çıkarım. Oluyor mu? Oluyor mu kızım? Oraya da vurarım. Gerçekten çok iyi oldu yani. Yani şimdi yani. Ay. Hadi oturun. Ama burada, biz buradan atlıyoruz kardeşim. Gel bak sen nasıl çıkıldığını öğret. Gel kardeşim. Kardeşim. Şuradan atlıyorsun, tamam mı? Bu kadar basit, bu ne? Bu kadar basit kardeşim. İyi. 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 Ya. Ya düştüm. Aa bak buradan da çıkabilirim bak. Buradan çık. Aa dur ananı satayım. Ölmüyor. Öl. Olmuyor dur. Bak buradan da çıkabilirim. Buradan da çıkarım ben. Ne olacak ki? Buradan da çıkarım. Aa, aa ne olacak? Buradan da çıkarım ben. Neyse işimize. Wow! İki saat buradaymış zombi. Ben ben gel. Ananı satayım. Çok götürüyor. Öldüm ya. Abi ya. Beni birisi başlatsın ya.
Oha, bunlar kaç puan kazanmış lan? Kardeşim bir git ya. Allah Allah. Alışmışım kendime. Yani buraya çıkmaya. Buraya çıkarım ben. Değil mi? Yok, çıkamam. Kaç, oraya nasıl çıkılıyor? Aa iyi. Ay, zombi. Aa dur, ben buraya çıkacağım, dur. Şuraya çıkacağım. Kardeşim. Dur kardeşim bir dakika gider misin kardeş? Kardeş. Garson. Garson diyorum. Aa çıktım. Çıktım çıktım. Parkur da yaparım burada. Düt düt düt. Kafam sıkışmış. Düt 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 diye diye. Lütfen burayı seçin. Lütfen. Burayı seçin. Burayı seçin. Burayı seçin. Burayı seçin. Burayı seçin. Burayı seçin hadi bakalım. Ya of. Hadi ben de buraya gidiyorum ya. Öf, zaten hep bu. Hayır, senin ben Tehra'na var ya. Neyse. Ama ben senin Tehra'na vururum. <laughs> Ne de o Tehran dedim. Ne? Ben de eskisi gibi buradan çıkıyorum. Taktiğimi deniyorum. Ve buradan öldürüyorum. Aa, ben çıkmama gerek yok ki. Ben zaten proyum. Baksana şu silah. Aa bak, koşan zombi işini durduracağım. Lan oğlum siz ne yapıyorsunuz lan burada? Ananı satayım, sık mı? Sıktı tamam. Sık. Heh. Oha öldürdüm. Tek attım. Tek atıyorum. Tek atıyorum. Tek at. Tek at. Düt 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 düt. Ananı satayım ben. Karşım yardım ediyorum. Karşım karşım. Karşım. Karşım bak. Bak bak bak. Dün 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 dis dis de de diye diye. Cun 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 cun. Diye diye cins dis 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 din diye diye. Ama buraya çıkamıyoruz. Ananı satayım çıkamıyoruz. Ananı satayım çıkamıyoruz. Aa, çıktım lan oğlum. Çıktım lan oğlum. Çıktım lan oğlum. Aa, buraya çıkabilir miyim? Yok. Garson peşinde. Garson peşimde. Yardım etsin. Ha, şuradan çıkayım. Daha yakın.
Gitti gidiyorlar. Kapına gelsin. Gitti gidiyorlar. Kapına gelsin. Heh. Gitti gidiyorlar. Kapına gelsin. Gelsin gelsin. Dondurucu hadi. Aslanı. Uy. <laughs> Kafa vurdu. Garson peşinde, ben senin peşinde. Ne var ya? Gı? Burası sıkıştı mı? Gı? Gı? Oha tek attım. Yok artık. Anasını. Aa dur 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 bir dakika bir dakika dur. Dur şuraya çıkabilir miyim ben abi? Oha kız oraya nasıl çıkmış? Yani ölürsünüz hocam. Aa gitti gidiyorlar. Gitti gidiyorlar. Kapına gelsin. Kapına gel. Oha tek atıyor bu. Bak demiştim ben tek atıyor. Tek atan kılıç buldum diye. Tek atan kılıç bu abi ya. Kılıç diyorum silah. Tek atan silah bu. Öldü lan. Yazık. Çüt. Slime kaldı sadece. Kardeşim. Kardeşim, kardeşim silah dur. Silahta vur daha iyi. Silahta vur daha iyi. Kardeşim. Aa bak tek atıyorum. Bak. Üf. Üf. Üf üf üf. Üf. Kardeşim sen bana mı geliyorsun? Bize mi geliyorsun? Kafa tutuyoruz oğlum. Sen bize kafa mı tutuyorsun lan? Sen bizi kafa mı tutuyorsun çatı? Çatı bak böyle çıkarız biz. Karamanlar. Oy karamanlar. Ha dur. Dur lan lan. Aa burada. Silahmış lan. Mermisiymiş. Aha dur. Buradan çıkarım ben abi. Şuradan şöyle yürüyoruz. Kılıcımızı bırakıyoruz. Kılıç diyorum silahımızı. Buradan yeni zombiler doğuyor. Ya bu ne ya? Ya gerçekten. Ananı satayım çıkıyorlar. Lan! <laughs> Kardeşim çıkmaya. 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 Ben buradan şehre dönerim. Dönerim dönerim dönerim. Satırlar satır let kule.
Ay satılır satılır let's go. Aa dur, çıkıyorlar lan. Lan çık. <laughs> Ne var ya bugün? Thank you man. İşçi bey. Bye. Çıkma. Çıkma seni döverim. Çıkma seni döverim. Aa dövülmüyor. Ana! Şansı görüyor musun? Kaç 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 kaç. Dur. Ben hala garson peşindeyim ya. Şunun peşindeyim ben. Levele bak. Lan ne oluyor? Ödüm koptu. Gitti gidiyorlar. Kapına gel. Kapına gelmesin. Gitti gidiyorlar. Gelmesin. Kapına gelmesin. Sorayım. <laughs> Aşağı sürdürecek. Aşağı sürdürdü ve balkondan benim gibi baktı. Benim gibi bakan çocuk. Allah'ım yarabbim. Yok artık. Aa, oraya nasıl çıktı? Aa, bir şey almışım ondan. üç, iki, bir. Boom.
Gitti gidiyorlar. Kapı aha. Lan! Aha. Sen buraya nasıl geldin lan? Molotofu alayım lan. Anasını satayım ben alamadım. Şunu süper. Şoblik. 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 Ne yapıyorsun? Ananı satayım çıkmıştı. Lan! Ananı satayım. Lan! Oğlum. Ananı satayım lan. Oha dokuz level. On level olacak. Boss geliyor. Haberiniz olsun kardeşlerim. Nisa yok olsun hayattan. Senin ben mantığını. Senin ben mantığına tüküreceğim. Ya niye peşime getiriyorsun şunları? Kardeşim. Öl git. Öl git lan. Öl git lan. Öl git. İnşallah ölürsün. Ölmez beni. Senin önünü ben alacağım. Kardeşim bu. Bu videoyu izliyorsan seni çok seviyorum. Onu. Sen kim sansın kim mi lan? Oha adam süper kılıç aldı. Niye benim be- garson gibi peşimdesiniz? Garson bey, size canım az. Ama şuradan çıkayım. Ananı satayım. Aa, ben şuraya çıkacağım ya, şu çatıya. Şu çatıya, çatıya ne? Çatıya. Çatıya şöyle. Silahla da çıkarım. Silah çıkamıyorum. Abi burası, buraya birisi gelirse yandık. Aha. Çıktım. Buraya birisi gelirse yandık. Buraya şu an zombiler gelirse yandık. Ana! Lan düştüm. Buradan daha kolay çıkılıyor. Buradan daha kolay. Bakın. Git gel. Gelin beyler, size yemek hazırladım. Beylerim. Ateşlerim. Bebek zombi. Aşağı bu videomuzda bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.